Arkadaşlar merhaba. Tilda 2021 tanıtım videolarına devam etmekteyiz. Son gelen özellikler, birçok özellik var gerçi ama en önemlisi ise şöyle bir yeni bir özellik geldi arkadaşlar. Parakende bölümde satış esnasında sadece veresiye müşteriler için geçerli olan, mesela parakende satış bölümüne girdim. Atıyorum bir müşteriniz geldi, veresiye müşteri alıyor, veriyor, alıyor, veriyor. Ancak sonunda bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani ben bunu almış mıydım? Veya bu kadar benim bakiyem ne zaman oldu gibi bu sorunlar her esnaf kardeşlerimizde yaşanıyor kısacası. Onun için şöyle bir çözüm geliştirmeye çalıştık. Mesela buradan müşteri seç bölümünden bir tane veresiye bakiyesi olan arkadaşı seçiyorum. Savaş Dağlar mesela seçtim. Savaş Dağlar buraya geldi. 200 TL borcu var bize ve tekrar bir veresiye alışveriş yapacak. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Dedi ki bana 5 tane koli bantı lazım. Şuraya 5 yazdım. Koli bantına tıkladım. 42,5 lira fiyat verdi arkadaşlar bana koli bantı için. Dedi ki işte ben bunu veresiye alacağım, hesabıma ekler misin dedi. Tamam dedik, ekleriz dedik. O yüzden bitir ve öde butonuna bastım. Otomatik açılan pencerede görüyorsunuz Savaş Dağlar'ın ismi buraya geldi. Mevcut bakiyesi 200 TL olarak buraya geldi ve cep telefon numarası buraya geldi arkadaşlar. Şimdi altında ise diyor ki müşteriye SMS olarak bilgi mesajı gönderilsin mi diyor diye bir soru var. Ben bunu işaretliyorum. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu arkadaşın bize 200 TL borcu var. Bir 42,5 liralık daha alışveriş yapacak bizden ve bu alışverişin sonrasında ne olacak? Ben bunu veresiye olarak bitirdiğimde arkadaşlar bu arkadaşa anında cep telefonuna bir mesaj gidecek. Diyecek ki sayın müşterimiz veya sayın Savaş Dağlar, hesabınızdan 42,5 TL'lik bir alışveriş yapıldı ve toplam bakiyeniz atıyorum 242,5 TL olmuştur diye bir cep telefonuna mesaj gidecek. Bu şekilde olduğu zaman hani müşteri de vereceğini, aldığını bilecek ve iş yeri sahibi de bak bu müşterimize mesaj gitti, haberi var, herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız gibisinden bir rahatlama olacaktır arkadaşlar. Mesela şu satışı bitireyim ben.
Savaş Dağlar arkadaşa 200 TL borcu var. Veresiye olarak 42,5 liralık bu satışı da hesabına işledim ve satışı bitirdim. Şuradan bir bakalım şimdi. Savaş Dağlar arkadaşın borcu 242,5 TL oldu. Şimdi bu arkadaşa ne mesaj gitti onu da bir inceleyelim. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. Toplu SMS'e girdim. Şu en son saatte gönderdiğimiz mesaja baktım. İletilmeyi bekliyor diyor. Bu müsait olduğu zaman bu mesaj gidecektir. Şu anda telefonu kapalı olabilir veya çekmiyor olabilir. İletilmeyi bekliyor arkadaşlar. Ancak giden mesaj ise şudur. Gördüğünüz gibi sayın müşterimiz, hesabınızda 42,5 TL tutarında alışveriş yapıldı. Son bakiyeniz ise 242,5 TL'dir arkadaşlar. Yani bu arkadaş geldiğinde veya veresiye müşterisi herhangi biri kim gelirse gelsin geldiğinde otomatik olarak cep telefonuna şu anda ne alışveriş yaptığının tutarı gidecek ve son bakiyesinin de tutarı gidecek arkadaşlar. Ne olacak? Müşteri ne kadarlık alışveriş yaptığını bilecek ve kaç para borcu olduğunu bilecek. Aynı şekilde iş yeri sahibi de bu müşterime zaten mesaj gitti. Borcunu biliyor, bakiyesini biliyor. Herhangi bir sorun yaşamayacağına emin olacak arkadaşlar. Bu videoyu kısa olarak bitirmek istiyorum. Daha detaylı videolar çekeceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdilik size.